Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün lastik yerine kullanabileceğiniz oldukça hoş ve farklı bir örnek hazırladım. Modelim üç ilmekle yapılıyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde üç ilmeğin katlarını ayarlayıp en son iki tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. Ben on yedi ilmek ile örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası ve örgümün ön yüzü. Önce kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Burada düz ilmekleri örerken birer tane ilmek eksiltiyoruz. Bir ilmek ters, iki ilmeği birlikte düz ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek ön yüzde örgümü tamamladım. Şimdi örgümün arka sırasındayım. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilk ilmeği değil, ipimizi ön tarafa aldık. İkinci ilmeği ters olarak örüyoruz. Bir kez ipimizi şişimize doluyoruz. Atladığımız ilk ilmeği ters olarak örüyoruz. Buradan iki ilmekten üç tane ilmek elde ederek eksilen ilmeği yerine tekrar e, sabitlemiş, normale getirmiş oluyoruz. İpimi ön tarafta ilk ilmeği bıraktım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Atladığım ilk ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmekten üç tane ilmek elde ederek sayıyı dengelemiş oluyoruz. Önde ters, arkada düz ilmeğimiz var. Önce arkadaki düz ilmeği ters olarak örüyoruz. Bir ilmek ipimizi şişimize doluyoruz ve atladığımız ilk ilmeği ters örüyoruz. İkinci ilmeği örüyorum. Bir kez dolayıp birinci ilmeği örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında örgümün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlayarak devam etmem gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Burada ilmeklerim üçerli gruplar halinde kendi arasında ayrılıyor. Bunların ilk ilmeğini ters örüp kalan iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir ilmek ters örüp iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir ilmek ters örüp iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Tekrar örgümün arka sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilk ilmeğimi atlıyorum. Önce ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Atladığım ilk ilmeği ters örüyorum. İki ilmekten üç tane ilmek elde etmiş oluyorum. Önce ikinci ilmeği ters örüp bir kez doluyorum. Sonra birinci ilmeğimi ters örüyorum. Burada ilmekleri örüş sıramız değişiyor. Şişimizin başındaki ilmeği bırakıp ikinci ilmeği önce örüyoruz. Sonra ön sırada eksilen ilmeğin yerine bir tane dolayarak artırdıktan sonra birinci ilmeği ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Bu şekilde devam ediyoruz. üç buçuk numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. Oldukça toparlayan yapıda bir örgü modeli. Burası örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.